Bizler Eskişehir ve Sakarya Havzası'nın geri dönüşü imkansız şekilde zarar görmesini istemiyoruz. Yerin üstü altından daha kıymetlidir. Çünkü eğer bu proje hayata geçerse yüzlerce hektarlık orman varlığımız yok edilecek. Orman ekosistemimiz yok edilecek. Bölgedeki doğal yaşam olumsuz etkilenecek. Endemik türlerimizin yaşam alanları da yok edilecek. Tarım açısından çok önemli değere sahip topraklarımız, terimiz, rokamız, yeşilliğimiz ve daha birçok sebzemizin ve meyvemizin üretimi olumsuz etkilenecektir. Topraklarımız siyanürle, birçok ağır metal ile kirlenecek. İnsanlarımız kanser dahil pek çok hastalıklarla ile karşı karşıya kalacaklar. Madencilik faaliyeti için kullanılacak su, Sakarya Nehrimizi ve yeraltı suyumuzu olumsuz etkileyecek. Sırf bu proje için milyonlarca ton su tüketilecek. İklim krizini, su krizini, gıda krizini ve daha birçok krizi bir arada yaşadığımız bir dönemdeyiz. Su varlıklarımızı hem tüketecek hem kirletecek bir projede kamu yararı olamaz. Bölgeyi yok edecek bu projenin yapılmasına asla izin vermeyeceğiz. Çok kez söyledik, bir kez daha söyleyelim. Yapılması planlanan bu proje bir ölüm projesidir. Doğayı yok ediş projesidir. Eskişehir'de Emek, Büyükdere, Gökmeydan, Vişnelik, Akarbaşı, Kırmızı Toprak, Erenköy, Yıldıztepe ve Yenikent mahallelerinin toplam yüz ölçümü on yedi nokta dokuz kilometre kare. Maden projesinin ruhsat alanı on sekiz nokta dört kilometre kare. Yani yapılması planlanan maden saydığımız dokuz mahalleden daha büyük alana sahip. Siyanürlü liç alanı bir nokta on iki kilometre kare, Gökmeydan mahallesi kadar. beş yüz metre yani yüz altmış katlı apartman derinliğindeki ocak alanı bir kilometre kare. Yani Vişnelik mahallesinden daha büyük bir alan. Ve maalesef bu onlar için alana sadece giriş kısmı. Proje sahasında birçok dördüncü grup maden ruhsatı var. Eğer bizler şimdi dur diyemezsek Sakarya Vadisi ölüm vadisi olacak. Sakarya Vadisi yok olmasın diye Mihalgazi'den kamuoyuna duyuruyoruz. Bizler ÇED olumlu kararının iptali için dava açacağız. Hem de sadece bir tek dava değil. Birçok kurum ve yurttaş bu projenin ÇED olumlu kararını iptali talepli yüzlerce dava açacak. Ama şunu da herkes bilsin, biz aynı zamanda sahada olacağız. Bölgedeki varlığımızı daha da güçlü bir şekilde devam ettireceğiz.
Alpagut Atalan ormanlarının bir tek dalını kestirmemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şirketin bütün bölge halk, halkını mülksüzleştirmek adına yok parasına topraklarını maden için köylülerin ellerinden alma girişimlerine de sessiz kalmıyoruz. Tek ergümanları olarak bölgenin kalkınacağını iddia edenler bugün kamulaştırma tehdidiyle ucuz yoldan köylülerin tarım arazilerini ellerinden alma niyetinde. Bu süreçte hiçbir arkadaşımızı yalnız bırakmayarak gerekli hukuki destekle alanda olacağız. Bu toprakların esas sahiplerinin kim olduğunu mücadelemizle öğreteceğiz. Bizler doğayı, emeği, halk sağlığını ve yaşam alanlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Bu yıkım projesine karşı projenin yürütülmesi durdurulana kadar hep birlikte ses çıkarmaya çağırıyoruz.